One hour. Yeah, one
Tomorrow, this night.
This or this? Ah, okay, understand.
Understand.
My husband understands.
One o'clock.
Yeah.
We are here.
Yes.
Process, ski. We are together here. We are going up. But
Valla Palandöken Dağı'nı e, herkesi bekliyoruz. E, gayet güzel bir tesis. E, zaten e, ünlü e, kişilerin de burada olduğunu herkes biliyor. Biz de gayet memnunuz. Yalnız sadece e, biraz daha fiyatların uygun olmasını bekliyoruz. Herkesi buraya bekliyoruz. Sezonumuz açılmıştır. Palandöken Dağı'nı herkesi bekliyoruz. Pistler gayet güzel. E, yapay kar- karlarla destekleniyor şu anda. E, ama biraz daha tabii karın yağmasını bekliyoruz. E, gayet güzel yani şu anda pistlerde herhangi bir taş falan sorun yok. E, pistler açıldı. Bütün pistlerin hepsi şu anda aktif bir şekilde kullanabiliyoruz. iki bin yirmi üçe burada girdik. E, Erzurum'daydık. E, gayet güzeldi. E, eğlence, her şey dört dörtlüktü. E, sezonun açılması zaten bizim için artı bir şey oldu. E, iki bin yirmi üçün herkese sağlıklı, sıhhatli, hayırlı bir şekilde geçmesini diliyoruz.
Şu anda Türkiye'de sezonu açan tek e, dağ Palandöken kayak tesisleri. Bundan dolayı çok mutluyuz, çok sevinçliyiz. Türkiye'de şu anda bu sezon bir ilkiz. iki bin yirmi üç yılında bir başlangıç yaptık kayarak. Biz kayak yaparak sezona başladık. E, yılbaşına da aynı şekilde kayak yaparak yılbaşına girdik.
Erzurum'un havasında yani iki bin yirmi üçte bir Ocak'ta ilk, ilk de başladık. Yani sezon açılışımız bugün oldu. Ee, Erzurum'un bu muhteşem havasında, e, kaymak bir başka. Ee, biz şimdi buradan kayıyoruz. Kaydıkça böyle hız tutkusu oluyor. İyice, e, güzel oluyor. Seviliyor.